Şimdi benim burada bir tane e, tuhaf bir anım oldu. Bu görmüş olduğunuz Atatürk büstü burada okul açıldığından beri var. Sıkıntı yok. Ama ben nedense bir gün geldim. Bunu böyle durdum okumaya başladım. Böyle sessizce. O gün çok uykuluydum. Okudum okudum okudum. Sonra benim böyle uyuz bir arkadaşım vardı. Yani akıl yaşı gerçekten böyle düşüktü. Ben bunu böyle okurken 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 geldi arkadan beni itti. Ama tam olarak böyle değil ama yani şu şekilde kaldım. Acayip de uykum vardı. Canım acıyordu. Burada durdum böyle bir on saniye falan. Sonra döndüm baktım millet bana bakıyor garip garip. Ters ters bana bakıyorlar. Secde ediyorum zannetmişler. Adım çıktı okulda ondan sonra. Şimdi arkadaşlar teknik liseler düz liselere çok benzemez. Böyle Anadolu liselerine falan çok benzemez. Biz burada çok teknik adamlar yetiştiririz. Çok teknik öğrenciler yetiştiririz. Hayatı gerçekten zorluklarını öğrenen elemanlar yetiştiririz. Öğrenciler yetiştiririz. <laughs> Eleman ne lan? Hatta bu klimanın taşımacılığını ben yaptım. Montajını benim eski sevgilim yaptı. Buraya bu çivileri benim eski sevgilim taktı yani. Biz neler gördük geçirdik. Atatürk büstünü ben diktim buraya. <laughs> Hmm, seçmeli matematikte elli iki altmış. Neden? Çünkü baktım böyle çok sıkıldım artık derste. Kitap okuyorum, kitaplar bitiyor. Telefonla oynuyorum, telefondan sıkıldım. Bıktım artık derste. Böyle bekliyorum dersin bitmesini. Ondan sonra dedim ulan beynimin içine gitti her şey. Ee, baktım tahtaya, dedim ben bunu bir yapayım. Sıkıldım çünkü yani. İçim sıkıldı. Yaptım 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 falan, yapınca yapılıyormuş. elli iki altmış falan aldım. Tabii seçmeli matematik dediğine bakmayın. Biz lise üçteyiz ama yani orta son matematiği, hadi lise bir matematiği falan görüyoruz. Çünkü bizim okulda matematik bilen yok. Yani bu notlar, yani ben dört alıyorsam millet yirmi dört otuz dört alıyor kopyayla. Öyle notlar. Yani biri kırk beş oluyor. Oo, alkış kıyamet böyle. Herkes sarılıyor falan. Ulan helal olsun lan falan. Adam altmış aldı böyle. Adam böyle oturuyor. altmış aldı. Taner'di galiba. Böyle oturdu. İki ders böyle oturdu. Biliyoruz da konuşuyoruz falan. Millet kopya çekiyor. Sonra Taner'den kopya çektiler. Sınıf döküldü. Bitti sınıf. Felsefeden otuz otuz. Bir de getirmedi diye böyle yirmi yedi buçuğa düştü. Böyle sözlüm e, ödev getirmedim. Oğlum getir dedi. Hocam getirmeyeceğim dedim. Niye dedi hocam, uğraşamam ben dedim. Böyle iki sayfa yazı yazdıracak. Ama lüzumsuz bir yazı yani. İnternetten yazacaksın onu. E bu ödev değil ki. Böyle olmaz ki. Bilgisayarlı muhasebe. Kasıyor bilgisayar. Program yanıt vermiyor. Ben ne yapayım? Bıktım ben de. Bilgisayarlı muhasebede ben böyle oturuyordum. Bilgisayarda pimpon oynuyorduk. Özkan diye bir arkadaş vardı. Pimpon oynuyor. Geliyoruz şimdi onuncu sınıf. Ben onuncu sınıfta kilo vermeye başladım. Şişmandım dokuza kadar. onda kilo verdim. Tabi dersleri hiç etkilemedim. Beden eğitiminden altmış beş alan tek kişiydim. Vücut fonksiyonları el vermiyordu yani. Takla atıyordu, atamıyordum ben. Sosyal bilgiler elli sekiz falan, hiç olmayacak notlar bunlar. Müzikten kırk beş çünkü çalamıyordum bir yandan da.
Resim var mı? Görsel sanatlardan bir seksen almışım, sonra not almamışım. Türkçe elli hatırlıyorum, kırk dokuz, e, o zamanlar geçme notu kırk beş olduğu için sıkıntı yoktu. Çok sağlam bir tokat dediydim Türkçeden. Bizim salak bir arkadaşım var, Ahmet. Beni rahatsız etti. Ben de döndüm buna dirseğimle vurdum. Çok rahatsız etti ama on dakika falan rahatsız etti. Ben dirsekle vurunca hoca rahatsızlığı ben çıkartıyorum zannetti. Kaldırdı bir yapıştırdı bana. Hala acısını hissederim burası böyle. Böyle titriyordum, bir koydu. altıncı sınıfta çok enteresan bir olay oldu. Ben altıncı sınıfta online oyun sektörüyle tanıştım ve acayip sardı. Yani altıncı sınıfta eve internet bağlandı. Online oyunları gördüm ve deli gibi oynamaya başladım yani. Yani okuldan dönüyordum, şeyin başına oturuyordum, bilgisayarın başına. Komple R P G oyun. Takır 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 böyle çark asıyorum. Ama nasıl mutluyum? Nasıl mutlu?
Ben Ticaret Meslek Lisesi'nden mezun oldum. Yani çok başkadır. Teknik liseler, ticaret liseler, meslek liseler bunlar çok başkadır. Yani öyle Anadolu'ya benzemez. Fen lisesi hiç yakınına geçme. Ya bambaşka bir ortamı vardır. Yani siz Beethoven dinlersiniz, biz şöyle bir şey dinleriz. Bu gerçek. Yani bu gerçekten bizim bir yıl boyunca çaldı bu. Hocalar böyle böyle.
Din kültüründen elli bir aldım. Bana dinsiz dediler o bütün şey boyunca, dönem boyunca. Tasarım dersi dünyanın gerçekten en gereksiz dersi. Hala var mı bilmiyorum. Yani varsa yazıktır bu çocuklara. Bu kadar boktan bir ders olamaz ya. Çocuğu bir şey böyle bir şeyleri geliştirmeye, böyle yaratıcılığını geliştirmeye itiyor. Ama pratikte yani ya teoride güzel bir ders ama pratikte hiç boka yaramıyor yani. Benim arkadaş parfüm yaptı. Şey açmış, o parfümlerin şeyi var ya. Kutuyu açmış, içini doldurmuş böyle iğrenç iğrenç şeylerle. Kapatmış, sıkıyor, su fışkırıyor. Basınç yok ki lan içinde, su fışkırtıyor sağa sola böyle, geri zekalı. Ben e, ayakkabı yaptım ahşaptan. Rapor hazırlıyorsun. Rapora yazdım ki ayakkabı mavi renkli olacak. Pardon, ayakkabı kırmızı renkli olacak yazdım. Ee, bottu benim düşündüğüm, böyle dümdüz bir tahta çaktım. Yanlarına da böyle tahtalar çaktım. Şu. Şunu ben ayakkabı diye kakalamaya çalıştım. Kırmızıya boyadım, götürdüm, hocam dedim buyurun bot. kırk aldım ondan sonra.
Bir kere de şurada üçüncü kattaydım. Ondan sonra bir kere ben şunun üstüne çıktım. <laughs> Bak bak. Şunun üstüne çıktım. Topu attım aşağıya. Ondan sonra orada öyle durdum. Dediler Murat aşağıya in. İnemem ki dedim. Çık çıktım inemedim burada. Bir oraya gittim, bir oraya gittim. Ulan inemiyorum bir türlü. Bu şapka niye var oğlum bende? Al şunu. Wiz Khalifa mıyım ben? <laughs> Niye böyle bir şapka var bende? En son şu arkadan ağaca böyle sürtüne sürtüne indim. Çok canım acıdı ya. Çok kötüydü o. <sighs> Bir kere turizm günü mü ne, turizm bayramı öyle bir şey vardı. Buraya böyle standlar kurdular. Yarım ekmek dönerler. Herkes çok mutlu. Herkes boğuyor. Beleş beleş döner yiyoruz. Herkes çok eğleniyor. Ulan arkadan böyle şangır şungur bir ses geldi. Dördüncü katta arka tarafta camı kırmışlar. Bizim <laughs> vardı, çok severim. Böyle uzun ince bir demiri var böyle. Demir job gibi bir şey. Demir çu inşaat çubuğu. Aynen inşaat çubuğu.
Ne oluyor lan?
Şey kanka.
Ananın amı adı <laughs> Dölü teyze geçiyor oradan.
Döllü teyze ya.
Abi Dölü teyze en üst kattan bize camdan bakıyor.
Abo şuradan camların içinde bir tane kafa olduğunu düşünsene.
Abi kafayı siktir et. Ben kafayı siktir et. Bir balon balon bile görsen uçar kaçarım giderim buradan.
Korktum, hadi çabuk çekelim gidelim. Sabah ezanı duyulduğu anda ben buradan çıkarım. Arka tarafta kız mevzusundan kavga çıkmış. Birbirlerine girmişler böyle yaka paça ama yani tam liseli kavgası. Hoca aldı demir çubukla böyle yürüdü yürüdü yürüdü. Biz de tabii yığın olarak gidiyoruz yüzlerce kişi. Şu taraftan böyle kafamı çıkardım. Benim gördüğüm sahne şuydu böyle. Alp diyor gel göstereyim. Telefonu bırak ama. Yılmaz Hoca'nın boyu küçüktü biraz. Çocuğu buradan tuttu. Tişörtünden mi bilmiyorum. O kalın ya kıyafetler. Alıp böyle arabaya çarptı bunu. Öbür çocuğu aldı onu yere ittirdi. Demirle buna vurdu böyle. Bu <laughs> o an anladım ki ben eğer teknik lisede okuyorsan, ticaret lisesinde falan okuyorsan öyle çok etliye sütlüye karışmayacaksın. Öyle on birinci sınıftayken biz klavye şampiyonasına gittik. Ee, ben galiba onuncu mu oldum dünyada, Türkiye'de ikinci mi oldum? Bir, bir skor elde ettim. Onu buraya bir yere yazarız, öğreniriz. Ondan sonra e, onun ödülü için ne zamandı? Karneleri alırken galiba. on kişi dizildik buraya böyle, bütün okul bize bakıyor. Bir tane hoca anons yaptım şeyle, mikrofonla. Zaten buranın mikrofonlarında hiç ses anlaşılmaz. Yaptı yaptı anonsu, kimse anlamadı. Bize verdiler kağıtları böyle gönderdiler. Bu da böyle bir anım. Bunu niye anlattım ki? Bunun konuyla pardon kusura bakmayın.
Like yapın. Kanala üye olun.